El ele boyadık tüm duvarları. Menemiş rengiydi, karaya döndü. Candan daha aziz bildiğim güzel, yürekte kapanmaz yaraya döndü. Hayaller, umutlar oldu yerle bir. Ne selam, ne haber, ne kendi gelir. Hangisi hayır şer, Allah'ım bilir. Mahşeri divanda şuraya döndü. Seven olmalıydı sözümün eri. Varsın da bilsinler beni serseri. Zayi oldu gençlik, gelmez ki geri. Yazı dedik attık, sıraya döndü. Bir günden bir güne gülmedi kader. Unutmak isterken oldum derbeder. Doğarken ağladım, hep öyle gider. Mutlu olmak bir şans, kuraya döndü. Karşımda fotoğraf bana bakıyor. Düşündükçe çeşme gözler akıyor. Yokluğun kor alev harla yakıyor. Yandı ciğerlerim, çıraya döndü. Güvendik de sevdik insan sanarak. Şimdi feryat figan, onu anarak. Aşk şerbeti dedik, içtik kanarak. Can alan zehirli şıraya döndü.